Beş kuruşluk malzemesi yokmuş. Sana. Al sana beş kuruşluk, beş kuruşluk.
Şunun gıcıklığına bak ya. Kendini nasıl sanıyorsa.
Görünce nasıl bozuldu ama. Salak. Gelemeyiz sanıyordu.
Buyurun.
Pardon, bu ne?
Kestaneli turka.
Ama biz frambuazlı cheesecake istemiştik. Götürün bunları. Şuna bak bir de surat yapıyor.
Siz oturuyor musunuz daha? Hı, siz nereye?
Sarmadı biz burası. Kötü.
Ama telefonda şahane demiştin.
Burayı demedim ki.
Burayı mı?
Hayır, burayı demedim. Siz yanlış anlamışsınız. Hadi bye. Gülseren. Nereye kız?
Hiç öyle canım sıkkın yürüyorum işte.
Keriman yine değil mi? Allah belası.
Tabii işten ayrıldım ya, sabah akşam azar.
Ha gel sahil havası alalım azıcık.
Ay saçmalama, mesai saati. O Necati manyağıyla uğraşılır mı?
Aman bırak be. Zaten o şerefsizin yanında çalıştığım için kendimden utanıyorum. Gerçi ben onun burnundan çok güzel getireceğim de dur bakalım.
Ebru Gerze'yi nasıl sinirimi bozdu ya. Sarmadı bizi burası. Kötü. Kötüyse niye geliyorsun manyak?
Şimdi eğer bildirim yapmışlar. I am at the dark blue.
Mersi. 75 lira.
75 mi?
Dark Blue gibi işte.
Saçmalama, orada en fazla 50 lira veriyorduk. Burası daha pahalı.
Smoothie falan içtik ya ondan. Neyse hadi öde de kalkalım.
Nasıl? Bende sadece 30 lira var.
Ne demek bende sadece 30 lira var? Kızım madem paran yok niye çağırıyorsun beni buraya?
Ya sen annenden almayacak mıydın?
Ya ben sana demedim mi annemle papaz oluyorum para yüzünden diye? Uf, hayret bir şeysin şey ya. Bende de sadece 10 lira var. Şu an seni boğabilirim, boğabilirim ya.
Ya buna ne atar yapıyorsun? Ben söyleseydim param yok deseydin gelmezdik.
Annemi de arayamam, bizi dershanede sanıyor. Vallahi gebertecek beni.
Ya of, annem kesecek beni yemin ediyorum. Vallahi billahi ya. Of, ne yapacağım ben?
Kes sesini kızım ya, amma sızlandın.
Ya bu iş kesin olarak karakolda bitecek.
Şeydacığım, bebeğim saçma sapan konuşma. Panik verme, hadi gidiyoruz.
Nasıl hesap ne olacak?
Kızım hadi kalk, kalk dedim.
Hadi koş. Hızlı hızlı hızlı.
Sarmadı bizi burası. Kusura bakmayın.
Manyaksın Hazal. Yemin ediyorum süper manyaksın.
Heyecanlı oldum değil mi? Anne biz geldik.
Halasının kuzusu. Neredeydin?
Merhaba Keriman teyze.
Hoş geldin yavrum. Hadi çay koyun kendinize. Kek de var. Güzel güzel yiyin hadi.
Hala bu ne?
Ay sorma kuzum. Şuraya taşırken yere düştü, parçalandı. Ama üfledim. Tertemiz yiyebilirsiniz. Al.
Hala ne üflemesi? Bir de yerden alıp üfleyebiliyor musun?
Ne olmuş? Ah. Ne? Ah.
Bıktım hayatından ya. Hazal olmasa vallahi 5 dakika bile durmam.
Aman saçma sapan konuşuyorsun gene. Kocandan hala ses yok mu?
Ay koca deyip durma şuna. Yıllardır ne yüzünü gördüm ne 5 kuruş parasını aldım. Safi çile.
Haklısın vallahi, ne diyeyim. Ya bana bak. Keriman Özkan'ın nerede olduğunu biliyordur bence.
Yok ya, bilse boşan diye tutturur.
E davasından haberi yok mu?
Ay yok tabii, olur mu öyle şey?
E niye?
Ya kızım şimdi nikahlıyken bile zor duruyorum evde. Dır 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 dır. Bir de boşanmak istediğim bir kapının önüne koyar beni. Kiraya çıkacak gücüm de yok zaten.
E boşanınca ne olacak peki?
Bilmiyorum, onu o zaman düşüneceğim. Yani Hazal Özkan'ın kızı, nafaka falan alırım diye düşünüyorum.
Yani.
Of Allah'ım, benim acilen iş bulmam lazım. Vallahi dayanamayacağım. Ya Keriman beni öldürecek ya ben intihar edeceğim.
Ya Gülseren. Ya bir iş var ama sana uyar mı bilmem.
Anneciğim. Bitti tamam mı? Hepsi bitti. Tamam Cansucuğum. Bu konuyu kapatıyoruz. Bir daha hiçbir şekilde hiçbirinizden bu konuyu duymak istemiyorum ben.
Bundan önce nasılsak öyle yaşayacağız.